Bağıra çağıra balta lan acaba? Zaman bir sana. Bir bakalım. Hiç sahne hırsızlığı. İşte esin kaynağım. Bir kostüm, biraz makyaj ve bol bol kan. Şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum. Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdım. Gösterinin koreografı ben olacağım. Dans edecekler, şarkı söyleyecekler, can verecekler. Müziği başlat, hepsini dans ettireceğim. <laughs> Çok yaratıcı. Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur. Hangisi yalan acaba? Maskem mi yoksa yüzüm mü? Kıyafetime leke bulaşırsa sinirden küplere binerim. Sevgili hemşehrim, sayende kültürümüzün ne kadar geri kaldığını bir kez daha anladım. Kuru gürültü yapma. Boya küp... <laughs> Çok yaratıcı. Ölüm kaçınılmaz ama öldürmenin bir güzelliği olmalı. Ölüm operası onları bekliyor. Perdenin açılma vakti nihayet geldi. Biri beni durdurana kadar devam edeceğim. O ne biçim şapka lan? <laughs> Ömründe hiç mi oran diye bir şey duymadın? Mükemmellikten asıl... Oh, ah, he, hey, vay! Ah, ah. Sanat mantıkla sınırlanamaz.
And who are you then?
Bu benim tutkum.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Sahnelemem gereken bir gösteri varken zamanımı senin ilahına harcayamam. Nefis. Sende hayal gücünden eser yok. Mükemmellikten asıl... Oh, ah, he, hey, vay! Noxus istilasından ne öğrendik? Bize daha sansasyonel yapımlar gerekiyor. Yaşadığımız dünya zaten acımasız. Bir de çirkin olması gerekmiyor. Bu tutkuya karşı koyamıyorum. Ne kadar da boş boğazsın. Bu ucuz sahneyle idare etmem gerekecek gibi. Herkes yerini alsın. Bir şaheser yaratacağım. Gösterimi durdurabileceğini mi sanıyorsun? Müthiş. Evet, herkes yerlerine. <laughs> Bu defa kendimi aştım. Bu çirkinliğe katlanacak değilim. Sessizliğin gücünü öğrenmen gerekiyor. Bu kompozisyona minik bir ölüm gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Harikulade. Mükemmellikten asıl... Oh, ah, he, hey, vay! Ah.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Sözlerin ne kadar kaba saba. Repliklerini bir aptal yazmış olmalı.
Will you see it? Can you? Our Lord only
Bu kompozisyonda bir şeyler eksik.
accept the gospel.
Sanatımın zirvesindeyim. Tahtıma göz dikenleri bu sahneden silerim.
Yaşadığımız dünya zaten acımasız. Bir de çirkin olması gerekmiyor. Kimse bu şartlarda çalışmamı beklemesin. İçimdeki cevher sadece sahnede ışıldıyor. Sanatım sayesinde hafızalara kazanacaksın. Hiçbir oyuncu başrolü benden çalamaz.
Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe.
Hayatın anlamı yok ama ölümünün olacak.
The preacher asked us not.
Birinci perde, birinci sahne. Güzellik can yakar. Bu performansa biraz daha heyecan lazım. Noxuslular öldürmeyi spor olarak görüyor. Oysa bir sanat. Esiri olduğunuz gelenekler beni hiç bağlamıyor. Şeytanın bacağını kır. <laughs> Ama dikkat et de kendi bacağın kırılmasın. <laughs> Şahane. Komedi mi yazsam acaba? Sanatım karşısında şiirler bile kifayetsiz kalır. Hayatımda bu kadar ilkel bir tasarım görmedim. Sanat aceleye gelmez ki. Ben sormadan söyleyeyim. Evet, kıyafetin seni şişman gösteriyor. Hatta obez. Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin. O kadar yetenekliyim ki ne yapsam yeri. Kir ve çamurdan yükseldim. Ben bataklıkta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim. Şeytanın bacağını kır. <laughs> Ama dikkat et de kendi bacağın kırılmasın. <laughs> Şahane.
Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam. Hepimiz maske takıyoruz. Benimkiler daha estetik o kadar. Camın sapını gülle donatacağım. Dans edecekler, şarkı söyleyecek. Sahne senin. Korkularından sanat filizlenecek. Bu çirkinliğe katlanacak değilim. Sessizliğin gücünü öğrenmen gerekiyor. Canın kıymeti ancak onu verirken anlaşılır. 1, 2. Büyük sanatçıların açıklama yapması gerekmez. Bize daha sansasyonel yapımlar gerekiyor. Etkileyici. Dans et bakalım. Dans et bakalım. Bana rastlamadan önce bir hiçtin. Ah! 3. Seyircilerim beni bekliyor. Bu performansa biraz daha heyecan lazım. Mükemmellikten asıl...
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Hayatın anlamı yok ama ölümünün olacak.
Oh my.
Öyle güzel acıyacak ki.
And that's what I
Göz dolduracaksın.
make you believe.
Gösterimi dur. Rol. Seninle ilgili güzel planlarım var.
We made a consumer
Ne kadar da boş boğazsın.
gonna sell
Can çekişmeleri, ölümsüzlükleri olacak. Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
O ne biçim şapka lan? <laughs> Ömründe hiç mi oran diye bir şey duymadın? Ne banal bir aranjman. Hepsi birer kukla ve ipleri benim elimde. Çektiğimde dans edecekler. Müziği başlat. Bağıra çağıra balta savurmak mı? <laughs> Çok yaratıcı. Al ruhum senin olsun. <laughs> Yeter ki sus artık. Sahnelemem gereken bir gösteri varken zamanımı senin ilahına harcayamam. Benim için altın gücün rengidir. Biri beni durdurana kadar devam edeceğim. Hadi bakalım. Eşsiz. Gösterimi durdurabileceğini mi sanıyorsun? Yazık. Tam zihnimde canlandırdığım gibi. Bana ilham veriyorsun. <laughs> Böyle dikkatimi dağıtıp dururken çalışmamı nasıl bekleyebilirler?
We're close.
Bu gösteriyi kaçırsam üzülürdüm.
Murkoff took so much from
Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum.
turned us into these things because no
Minimalizmin ilkel bir halini benimsemişsin ama tekniğin benden çok geri. 1, 2, 3, o kadar. Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam. Gösteri başlasın. Sahnenin havasını içine çek. Vaktiyle beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi? Hala anlamadın mı? Sanat ölümsüzdür. Bu kompozisyonda bir şeyler eksik. Korkularından sanat filizlenecek. 1, 2, 3, 4. Müthiş. Bazen bir fısıltı bile kulakları sağır eder. Ekipman dediğin ses getirmeli.
Bu gösteriyi kaçırsam üzülürdüm. Minimalizmin ilkel bir halini benimsemişsin ama tekniğin benden çok geri. Bize daha sansasyonel yapımlar gerekiyor. Sevgili hemşehrim, sayende kültürümüzün ne kadar geri kaldığını bir kez daha anladım. Ahenkten başka bir şey bilmiyorsunuz. Oysa uyum... Seni görenlerin nutku tutulacak. Sahnemi zihinlere kuruyorum. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum. Hem de çok ama çok uzun zamandır. Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum. Beni hapsetmelerine yardım ettin. Çalışmalarımı durdurmak istedin. Sanatımı kimse zapt edemez. Al ruhum senin olsun. Yeter ki sus artık. İşte son sahne başlıyor. Mükemmellikten asıl... Oh, ah, he, hey, vay, ah! Dans edecekler, şarkı söyleyecekler, can verecekler. Tam zihnimde canlandırdığım gibi. Vaktiyle beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi? Hala anlamadın mı? Sanat ölümsüzdür. Ölüm kaçınılmaz ama öldürmenin bir güzelliği olmalı. Vahşetin ortasında yüreklerinde kopan fırtınayı ben dindireceğim. Bir ki mükemmellikten asıl... Oh, ah, he, hey, vay, ah! Ne kaba bir milletsiniz. Bana şarkı söyle. Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver. <laughs> Baban merhametli biriydi ama sadece başarısızlığıyla anılır. Eserlerimin değeri er geç anlaşılacak. Sanat içimden geliyor. Bu dayanılmaz bir dürtü.
Mutluluk, silah. Ne kaba bir milletsiniz. Kir ve çamurdan yükseldim. Ben bataklıkta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim. Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. <laughs> Çok yaratıcı.